Suheyb-i Rumi radıyallahu anh. Suheyb-i Rumi radıyallahu anh havası ashab-ı Resulullah'tan Suheyb bin Sinan bin Malik bin Nemri Hazretleri'dir ki Nimel Abd Suheyb sitayişi celil nebeviye mazhar olmuş. Sabikinden olup daire-i münci İslam'a duhulda olan müsaadetler'idir. Hadis-i şerifte buyuruyor, Arap'ta sabık ben, Rum'da sebkat eden İslam'a Suheyb, Faris'ten Selman, Habeş'ten de Bilal radıyallahu anh. Suheyb-i Rumi radıyallahu anh'ın babası Ahmedesi Kisra-i İran büyüklerinden olup ikametgahları Musul kurbunda Dicle Nehri üzerinde veya Cezire ardından, Cizre ardından Fırat kenarındaymış. Rum oraları garet ettiğinde, rağmettiğinde Suheyb'i de esir etmişlerdir. Suheyb çocuk iken esir olup Rum içinde neşir ettiği cihette onlara mensup olup Suheyb-i Rumi diye maruf olmuş. Suheyb'i Rum'dan Beni Kelp aşireti satın alıp Hicaz'a götürmüşler. Orada divan ve meşhur Abdullah bin Cüz'an'a satmışlar. Suheyb radıyallahu anh'ın azatlısıdır. Bi'set-i Seniye'de Müslümin'in adedi 30-40 arasındayken Ammar radıyallahu anh ile beraber bir günde İslam'a gelmişlerdir. Ve sabiqin evvelinden ve fî sebilillah muazzeb olan müstadafinden olmuşlardır ki onlar Hz. Bilal, Suheyb, Ammar, Habbab, Ümmü Ammar olan Sümeyye radıyallahu teala'nın madaratıdır. Bu zevat-ı fiham din-i İslam'ı bidayeten kabul ettikleri ve hamileri de olmadığı için demirden gömlekler içinde Mekke'nin en sıcak mahallinde güneşte durdurularak ve bazılarına hususi daha başka işkenceler yapılarak onlar tacip olmuşlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri Suheyb radıyallahu anh'a Ebu Yahya diye künye buyurmuşlardır. Hamza, Seyfi, Ammare namında üç oğlu olduğu halde sizin Yahya isminde oğlunuz olmadığı halde niçin bir ismi Nebi'ye muzaf oluyorsunuz diye soranlara bu künyeyi bana Hazreti Resulullah verdi cevabını verirmiş.
Esbab-ı muhaceretçe halil-i istita'a bulunduklarından hicreti tehahhür etmiş idi. Mekke'den çıktığı esnada arkasına müşrikinden bir fırka düştüğünü görerek, okunu onlara göstererek, ey maşer-i Kureyş! Bilirsiniz ki ben sizin en iyi ok atanlarınızdanım. Vallahi üzerime gelecek olursanız yanımda olan okların her birini birinize atarım ve sonra kılıcı çekerim. Bunların biri elimde oldukça yanıma yaklaşamazsınız. Eğer benim malımı murat ediyorsanız size yerini haber vereyim demiş. Onlar da malını bize haber verirsen senden vazgeçeriz diye söz vermeleriyle Suheyb radıyallahu anh mamelekinin yerini onlara haber verip kendisi de Hazreti Resulullah'a kavuşmuştur. Bu halı gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hikaye ettiğinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ribhül Bey Eba Yahya yani ya Suheyb satış kârlı çıktı buyurmuşlar. Haris İbn-i Samme Ensari radıyallahu anh ile kardeş kılmışlar. Suheyb radıyallahu anh Bedir'de ve Uhud ve Hendek ve Becim'de gazalarda bulunmuştur. Estağfirullah. Ve minen nâsi men yeşî nefsehu ibtigâ merdâtillâh vallâhu raufun bil ibâd ayet-i kerimesi Suheyb-i Rumi radıyallahu anh hakkında nazil olmuştur. Kızıl yüzlü, çok saçlı, boyu kısıya karib orta, bir zat-ı fazilet olup latife gü imişler. Bir gün huzur risalette hurma eklolunurken gözleri amakta olduğu halde gelip hurma tenavül etmekle Hazreti Fahri Resul Aleyhisselatü Vesselam gözün ağrıdığı halde hurma mı yiyeceksin ya Ebu Yahya buyurmuşlar imiş. Hazreti Suheyb de ben ağrımaz tarafından yiyeceğim cevabını vermiş ve bu söz mucibi dıhk ve inbisat hali olmuştur. Allah'a ve ahirete imanı olan Suheyb'e validenin veledine olan muhabbeti gibi muhabbet etsin buyurmuştur. Validenin veledine muhabbeti gibi muhabbet etsin Suheyb'e Allah'a ahirete iman olan. Radıyallahu anh. Ömer-ül Faruk radıyallahu anh Efendimiz Ehl-i Şura'nın ittifakları hasıl oluncaya değil Mescid-i Şerif-i Nebevi'de namaz kıldırmayı Hazreti Suheyb'e tavsiye buyurmuştur.
Kendilerinden 30 hadis-i şerif mervidir. Cümleden biri şu hadis-i şeriftir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ma amene bil Kur'ani men istahalle maharimu. Yani Kur'an'ın haram kıldığı şeyleri halal itikad eden kimse Kur'an'a iman etmemiştir. Vefatları 73 yaşında olduğu halde Hicretin 38 senesi Medine-i Münevver'de Numan'ın olsa gerektir. Çünkü onun tarih ve mahal vefatı malum değildir. Şu hadis-i şerif Suheyb bin Numan Hazretlerinden mervidir. Fadlu salati recül fi beyti ala salati haytü yerahun nas kefadlil mektube alen nafile. Yani kişinin kendi evinde kıldığı nafile namazın herkesin gördüğü yerde kıldığı salat-ı tatavvurdan afdaliyeti farz olan namazların nafile olan namazlardan afdaliyeti gibidir. Farz olan namaz ile nafile namazın afdaliyetinin farkı nasılsa nafile ibadette evinde kıldığı ile nasın gördüğü yerdeki kıldığı tasavvurun faziletinin farkı onun gibidir. Suheyb-i Rumi radıyallahu anh Nemr bin Kasıt kabilesinden Arabi asıl ise de Rum içinde neşet etmiş olmalarından naşi lisanlarında lüknet Rumiye, Rumca çalar. Arapça söylerken lisanları Rum diye çalardı. Onun için Suheyb-i Rumi namıyla yad olunurdu. Radıyallahu anh. Lillahi.